Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Steam'de çevrim içi olamama sorununu nasıl çözüme ulaşabileceğinizi sizlere aktaracağız. Yani Steam'de çevrim içi olmak istiyorum fakat olamıyorum. Steam sohbet uygulaması açık iken sağ alt kısımda bulunan sohbet kısmını açın ve isminizin yanındaki ok şeklini çevrim içi duruma getirin. Burada ok şeklini göreceksiniz. Yani çevrim içi görün seçeneği karşınıza çıkacak. Bu çevrim içi görün seçeneğini tıkladığınızda siz de Steam'de artık çevrim içi olabileceksiniz. Yani çevrim içi olamıyorsanız tabii internet bağlantınızı da mutlaka kontrol edin. İnternet bağlantınız yoksa ya da zayıfsa çevrim içi olamazsınız ama ekrandaki adımları takip edeceksiniz ve çevrim içi olamama sorununa Steam'de kurtulacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.